AKINSOFT WOLVOX E R P hizmet tanımları. Aldığınız veya verdiğiniz bakım, onarım, temizlik gibi hizmetlere ilişkin işlemler gerçekleştirmek için öncelikle hizmet tanımları oluşturmanız gerekmektedir. Hizmet tanımlarımız stok yönetimi modülü altında bulunan tanımlar sekmesinden erişilmektedir. Hizmete ait olan hizmet adını girmelisiniz. Eğer yurt dışına da işlem yapıyorsanız yurt dışı adını da girmelisiniz. Hizmetinize ait olan açıklama da girilmelidir. Dilerseniz özel kodunu girebilir, birimini seçebilir, K D V ve Ö İ V oranlarını belirtebilirsiniz. Hizmetinize ait K P B fiyatını ve ona karşılık gelen döviz fiyatını türüyle seçerek girebilirsiniz. Hizmete ait bonus oranı veya bonus birim fiyatı girebilirsiniz. Bonus oranı girildiğinde bonus birim fiyatı dikkate alınmamaktadır. Hizmetinizi aktif yazısının yanında bulunan kutucuğa tıklayarak aktif veya pasif yapabilirsiniz. Dilerseniz hizmetinizi gruplara ayırabilirsiniz. Hizmetinizle ilgili gerekli alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayarak kaydedebilirsiniz. Artı tuşuna tıklayarak tekrardan yeni bir tane hizmet tanımı yapabilirsiniz.